İmanımdır tek silahım, coşarım adım Mehmet. Aşılmayan engelleri aşarım adım Mehmet. Aşılmayan engelleri aşarım adım Mehmet. Namım destandır her yerde, türkülerde, dillerde. Ölsem bile gönüllerde yaşarım adım Mehmet. Ölsem bile gönüllerde yaşarım adım Mehmet. Adım Mehmet, şanım Mehmet, bayrağımda kanım Mehmet, Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Aşık olmuşum hilale, ilelebettir bu hale, İstiklalle istikbale, koşarım adım Mehmet. İstiklalle istikbale, koşarım adım Mehmet. Ölüm ölümsüzlük cana, şehadet kutsal mana, ruhum sığmıyor cihana, taşarım adım Mehmet. Ruhum sığmıyor cihana, taşarım adım Mehmet. Adım Mehmet, şanım Mehmet, bayrağında kanım Mehmet, Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet.